Herkese merhabalar. Bu videoda Huawei Watch GT3 akıllı saatini inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere bu saat geçtiğimiz yılın Kasım ayında piyasaya çıkmıştı. Hala alınır mı, güncelliğini koruyor mu? Bunlardan bahsedeceğiz. Özelliklerinden bahsedeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Kutu tasarımıyla başlayalım. Siyah bir kutumuz var. Çok şık gösteriyor kutuyu. Kutusu bile güzel derler ya, aynen öyle. Huawei Watch GT3 yazısını sarı renklerle yazmışlar. 46 mm'lik model bizimki. Burada belirtmişler. Logomuz saatimizin kendisinin görseli mevcut ön yüzünde. Yan taraflarında herhangi bir şey yok. Arka tarafında da model bilgisinden bahsedilmiş. Kutumuz bu şekilde. Kutuyu açmayacağım çünkü şu an bu saat aktif olarak kullanılıyor. Kutusunu gösteremeyeceğim maalesef ama kutusundan neler çıkıyor bunlardan bahsedeceğim. O yüzden şimdilik bu kutuyu kenara alalım. Kutudan saatimizin kendisi ve şarj aparatı çıkıyor kutudan. Ve ekstra olarak böyle pimler çıkıyor kutunun içerisinden. İstediğiniz gibi kordonu büyütüp küçültmek için buradan pimi alıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Çok rahat bir şekilde kordonu takıp kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bence bu hoş olmuş. Pimi kenara kaldıralım. Şarj kablosundan size biraz bahsedeyim. Kalınlık olarak çok kalın bir şarj kablosu değil. Çok ince de değil. Gülmelere karşı çok fazla dayanıklı değil maalesef. Böyle yakından da göstereyim sizlere. Uzunluğumuz yeterli derecede diyebiliriz yani. Manyetini size göstermek istiyorum. Şöyle bakalım ne kadar kuvvetli. Şöyle direkt tutuş açısından da iyi. Kabloyu bir kenara alalım. Şöyle saatimizi açacak olursak sağ üstteki tuşa basarak açabiliyoruz. Huawei yazımız geldi. Şöyle güzel bir karşılamamız var. Yazılımımızın karşılaması Harmony OS işletim sistemiyle geliyor bu arada. Yaklaşık 17-18 saniyede açıldı. Öncelikle biraz tasarımından bahsedeyim. Klasik bir tasarımda geliyor saatimiz. Normalde akıllı saatlerde hani bilirsiniz kare tasarım veya spor tasarım olarak spor kordonla gelir. Ama bunda Huawei sanki biraz da böyle klasik tasarım sevenler için hem kordonu hem de saati buna göre tasarlamış. Şöyle kordonuna da bakacak olursak bunları görebiliyoruz. Yani gerçekten klasik bir saatmiş gibi görünüyor. Dediğim gibi bu saatin işletim sistemi Harmony OS, Huawei'nin kendi işletim sistemi. Ekranımızın çözünürlüğü gayet yeterli bir seviyede. Çok net bir ekranımız var. Ekran konusunda Huawei Watch 2'den farklı olarak biraz daha net bir ekrana sahibiz. Aynı zamanda renkli bir ekran. Bence renkleri net bir şekilde de size gösterebiliyor. Basılı tuttuğumuzda kadranları değiştirebiliyoruz. Genel olarak akıllı saatlerde bu şekilde zaten.
Az önce bahsettiğim klasik tasarımdaki kadranlar da bunlar. Mesela bu arada gerçekten güzel kadranlar var saatte. Bu kadran mesela tam kordonla da uyumlu oldu. Uzaktan bakıldığında birisi bunu mesela klasik bir saatmiş gibi düşünebilir bence. Çünkü hem ekranımız çok net, hem parlaklığımız yeterli seviyede, hem renkler canlı bir şekilde görünüyor. Paslanmaz çelik bir kasamız var. Kasamızın sol tarafında bir adet mikrofonumuz var. Sağ tarafında da dahili hoparlörümüz mevcut. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Ekranımızda yukarıdan aşağı doğru indirdiğimizde denetim masasını görüyoruz. Kısa yolları görebiliyoruz. Ayarlar, el feneri, kilit ekranı, telefonun bul, rahatsız etmeyin. Genel olarak kısa yollar bu şekilde ve şarjımızın ne kadar kaldığını da görebiliyoruz ayrıca. Aşağıdan yukarı doğru kaydırınca bize gelen bildirimleri görebiliyoruz. Şu an mesela mesaj yok ama mesajlar geldiğinde eğer telefonunuzla beraber kullanıyorsunuz bu saati, WhatsApp'tan gelen mesajları bile görebiliyorsunuz saat üzerinde. Soldan sağa doğru çektiğimizde hava durumunu görebiliyoruz. Sağdan sola doğru çektiğimizde de kalp atış hızı, oksijen, ne kadar yürüdüğümüz, hava durumu. Sağdan sola doğru kaydırınca da bunları görebiliyoruz. Ekstra bunları da özelleştirebiliyorsunuz kendinize göre. Şimdi saatin menüsünü açalım. Saatin menüsünü açmak için sağ üstteki tuşa bir kere basmanız yeterli. Saatin menüsü biraz size tanıdık gelmiş olabilir. Saatin menüsü Apple'a benzer bir şekilde. Tabi simgeler biraz daha farklı ama genel olarak yuvarlak tasarım ve simgelerin konumlandırılışı Apple'ı andırıyor. Yakınlaştırma ve uzaklaştırma mevcut. Menümüz bu şekilde görünüyor. Yanında bulunan bir de kendimize göre özelleştirebildiğimiz tuş mevcut. Mesela bu tuşu biz egzersiz için kullanıyoruz ama siz farklı olarak bu tuşa müzik oynatmayı atayabilirsiniz. Ya da farklı bir şekilde etkinliklerinizi atayabilirsiniz. Yani genel olarak uygulamadan özelleştirebildiğiniz bir tuş bu. Şimdi biraz da saatimizin menüsünde neler var onlardan bahsedeyim sizlere. Öncelikle menüde egzersiz bölümünü görüyoruz. Egzersizlerimizi kaydedebiliyoruz. Kalp atış hızı, oksijen değeri, deri sıcaklığı, sağlıklı yaşam, uyku modumuz, stres, nefes egzersizleri, arama kaydı, kişiler. Bu saati telefonunuza entegre ettiğinizde arama kaydı ve kişilerden arama yapabiliyorsunuz, arama yanıtlayabiliyorsunuz. Müzik bölümümüz, barometre, pusula, bildirimler, hava durumu, kronometre, zamanlayıcı, alarm, yani bir sürü şey var. Bu saate mesela uygulama yükleyebiliyorsunuz. Bir telefonmuş gibi. Mesela şu an içinde ufak bir oyun var.
Böyle küçük oyunlar oynayabiliyorsunuz. Ya da istediğiniz uygulamaları indirebiliyorsunuz. Saatimizin ayarlarında da Bluetooth ekran parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Saatimize şifre ayarlayabiliyoruz. Birçok ayar mevcut saatte yani kısacası. Genel olarak şunu diyebiliriz yani. Saati kendimize göre istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz.
My skin for the cause. Yeah, I believe it.
Dahili hoparlörü de bu şekilde. Bence gayet başarılı bir hoparlörü var. Yani bir akıllı saate göre iyi bir hoparlörü var diyebiliriz. Saatimiz Android ve iOS uyumlu. iOS'ta bildiğime göre galiba bazen kopma sorunları olabiliyormuş. Ama Android ve Huawei'de bu geçerli değil. Saatimizin biraz da şarjından bahsedelim. Bu saat şarjda gerçekten gayet iddialı. 14 güne kadar bize şarj ömrü sunabiliyor. 455 miliamperlik bir bataryamız var. 14 gün kullanım şeklinize göre de değişebilir ama en az 10 gün gittiğini söyleyebilirim. Bence akıllı saatlerin en büyük problemi şarj konusu. Çünkü şarjı bir günde iki günde bitince mesela her defasında şarja takmak zorunda kalıyorsunuz. Ama mesela 10 gün giden bir şarjda bir kere takıyorsunuz, 10 gün boyunca kafanız rahat. Normal bir saatmiş gibi düşünün. O bakımdan bence şarj konusunda Huawei bu işi çözmüş. Şimdi bu kadar anlattık. Bir de saatin fiyatından bahsedeyim sizlere. Şu an internette en ucuz 3300 TL'ye bu saati alabiliyorsunuz. Evet, fiyatı birazcık pahalı ama hak ediyor mu derseniz biraz daha uygun olabilirdi bence. Hak ediyor diyebiliriz aslında. Saatimiz bu şekildeydi. Buraya kadar videoyu izlediyseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.